Evet, bugün Anadolu Ajansı'na konuk oldu değil mi?
Çünkü Anadolu Ajansı'na konuk oldu. İstersen şöyle konu başlıklarını ben hemen aktarayım. Kadro yapılanması ile ilgili konuştu Ahmet Nur Çebi. Şu anda dolu olduğunu ve oyuncular eğer takımdan giderse ona göre transfer yapacağız dedi. Ve tabii ki de en merak edilen konu Gökhan Gönül'le Caner Erkin'in geleceği ne olacak? Bizim vereceğimiz bütçe belli. Eğer daha fazla veren olursa saygı duyarız dedi Ahmet Nur Çebi.
Ya bir süredir zaten hani sezonun bitimine yakın Gökhan Gönül'le Caner'in Beşiktaş'ta kalmayacağı yönünde haberleri biz de yaptık.
Hı hı.
Zor görünüyor. Yani Beşiktaş'ın bütçesi de çok uygun görünmüyor. Gökhan Gönül'le Caner'in de ayrılma isteği daha ağır basıyor gibi görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, Gökhan Gönül ve veya Caner önümüzdeki sezon Beşiktaş forması giyerse benim için büyük sürpriz olur.
Hı hı. Şu an için öyle gözüküyor. Çünkü son maç sonrasında teknik direktör Sergen Yalçın'ın da yaptığı açıklamalar vardı. Kulübün mali durumunu çok açık ve net bir şekilde dile getirmiş oldu aslında. Kulübün içinde bulunduğu durumu. Dolayısıyla bu yönde transferler olacak. Senin de söylediğin gibi eğer Gökhan Gönül ile Caner Erkin kalırsa herhalde sadece Beşiktaşlar için değil herkes için sürpriz olur.
Evet. Yani teknik adamlar şimdiden taraftarların transfer ateşini almaya çalışıyor. Söndürmeye demeyeyim de almaya çalışıyor. Çünkü Fatih Terim de hatırlarsan son maçtan sonra ne dedi? Yani işte transfer çalışmalarını yapıyoruz. Yönetim kurulu elinden gelen her şeyi yapıyor. Transferleri görünce taraftarlar bize inansınlar, güvensinler, bir bildikleri vardır desinler dedi.
Hı hı.
Ya bu neyin hazırlığı? Çok böyle belki çok kariyerli, çok popüler, çok bilindik isimleri almayacağız. Ama bizim tercihlerimize güvensinler, inansınlar demek istedi Fatih Terim de.
Hı hı.
Yani hiçbir kulübün şu anda ekonomik durumu pek parlak değil zaten.
Evet.
O yüzden de ilginç bir transfer sezonu olacak. Uçaklar öyle çok inip kalkmayacak veya belki çok uçak inse bile ondan sonra içinde çok değerli, maddi olarak çok değerli oyuncular olmayacak muhtemelen.
Hı hı.
Ahmet Nur Çebi de ona dikkat çekiyor. Öyle 3-5 milyonluk uçaklar inip kalkmayacak diyor mesela.
Hı hı.
Haklı, yapacak bir şey yok. Tabii bu arada harcama limitleriyle ilgili problem var. Yani şöyle, şimdi geçtiğimiz sezon Türkiye Futbol Federasyonu bunu katı bir şekilde uygulamaya koyacağını duyurdu ve uygulamaya başladı. Sapma payı, sapma oranı %30'du.
Hı hı.
Yani ne demek bu? Benim 100 liralık harcama yetkim varken 130 lira harcarsam da federasyon ceza vermeyecek. Bir sonraki sezon bu %15'e iniyordu. Sonra bir daha iniyor ve en son başa başa geliyordu. Şimdi bu sezon %15. Ama kulüpler de diyorlar ki salgın dönemi geçirdik, gelirlerimiz azaldı. Bu %15 olmasın. Şimdi harcama limitleri de anladığımız kadarıyla önümüzdeki hafta açıklanacak.
Hı hı.
Bu sefer yeni bir harcama limitleri tartışmasının içinde bulacağız kendimizi. Hatırla, Ara transfer döneminde Fenerbahçe'nin çok yüksek sesle itirazları oldu bu konuyla ilgili. Beşiktaş bazı problemler, sorunlar yaşadı.
Evet.
Bakalım burada federasyonla kulüpler bir ortak noktayı bulacak mı? Ki bugün yapılan, şu anda devam eden Kulüpler Birliği toplantısında da muhtemelen gündem maddelerinden biri de bu. Harcama limitleriyle ilgili kulüplerin federasyondan bazı talepleri olabilir. Yani normalde kulüplerin ben genel olarak kötü yönetildiğini, o yüzden maddi hiçbir taleplerinin karşılanmaması gerektiğini, çünkü bugüne kadar çok kötü harcama yaptıkları için buna hakları olmadığını düşünüyordum, düşünüyorum da hala, ama hakikaten bu salgın nedeniyle bir esneme, bir rahatlatma, bir kolaylık bence sağlanabilir kulüplere.
Hı hı. Tabii şu anda Kulüpler Birliği'nin toplantısı da devam ediyor senin de söylediğin gibi.
Evet.
Tabii ki de ayrıca şimdi transferlerden bahsediyoruz ama yabancı sınırlaması da var. Yeni yabancı kuralı da var. Yeni sezonda uygulanacak.
Tabii.
Dolayısıyla kulüpler buna göre de hareket etmek zorunda. Buna göre yapılmış transferler var şimdi. Örneğin Galatasaray'dan bahsedebiliriz.
Evet.
Emre Kılınç'la 4 yıllık sözleşme imzalandı. Türk oyuncu olarak o alındı. Ondan sonra Galatasaray'da Beto alındı kaleye ki o da Muslera'nın yokluğunda. Bunları da değerlendiririz istersen.
Tabii.
Beto'nun nasıl olacağını Muslera'nın yokluğunda.
Orada bir kafa karışıklığı var zannediyorum. Özellikle bizim editör arkadaşımız ntvspor.net'te Süleyman Tetik'le konuşurken biz Beto haberini verdik. Verdikten sonra altta yani beğenmeyenler, eleştirilenler olmuş. O başka ayrı mesele ama 8 yabancının ikisi kaleciye kullanılır mı?
Hı hı.
Neden böyle yapılıyor ki gibi yorumlar olmuş. Burada anladığımız kadarıyla tam yeni yabancı kuralı anlaşılmamış. 14 yabancı alabilecek kulüpler, yani 28 kişilik listelerinde 14 yabancı olabilecek, 8'i sahada olabilecek.
Hı hı. 8'i.
Yani sahada 3 tane yerli Türk pasaportlu futbolcu oynama zorunluluğu geliyor aslında.
Siz yine 14 yabancı alabilirsiniz.
Yine evet, aynen öyle. Yani o yüzden şimdi <clears throat> hatta kendi aramızda da tartışıyorduk. Şimdi Galatasaray hangi 3 yerliyle oynayacak seneye?
Hı hı.
Yani tabii sadece 3 tane yerlisi olmayacak ama ilk 11'inde kimleri barındırabilir diye. Şimdi Okan'la başladın diyelim kalede. Sonra Muslera'ya döndürdüğün zaman onu bu sefer bir yerli daha sokman lazım içeriye. İlk 11'e. O yüzden belki de Galatasaray Beto'yu alarak hem çok tecrübeli bir kaleci, ligin iyi kalecilerinden biri.
Evet.
6 aylık bir sözleşme. Muslera muhtemelen Ocak-Şubat gibi dönecek. Devre arası da o dönene kadar Beto'yu kalede kullanıp zaten Muslera döndüğünde her halükarda 3 yerli oynatmak zorunda olacağı için diğer 10 kişi de biz bunun planlamasını baştan yapalım diye düşünmüş olabilir.
Hı hı.
Bence mantıklı bir transfer, akılcı bir transfer, kısa vadeli, sorun çözücü bir transfer.
Hı hı.
Ben makul buluyorum bu transferi.
Hı hı.
Emre Kılınç da zaten biliniyordu.
Emre evet.
Artık resmiyete henüz açısından, yani kulüp açısından kavuşmasa da 4 yıllık sözleşme imzalandığını biliyoruz.
Çünkü transfer dönemi Türkiye'de resmen başlamadı aslında.
Aha.
O yüzden yani şimdi sezon sonu itibariyle sezonun bitimiyle birlikte veda edenler oldu işte. Mert Hakan da veda etti.
Evet.
Emre Kılınç da veda etti. Sivasspor onlara veda etti ama daha alan alıcı kulüpler, onları alan kulüpler resmi duyuruları yapamıyorlar.
Hı hı.
Çünkü henüz transfer dönemi resmen başlamadı. Haftaya bayramdan sonra o hareketlilik başlayacaktır muhtemelen.
Hı hı. Bu arada yabancı kuralıyla demişken Ahmet Nur Çebi'ye dönelim istersen tekrar.
Ne diyor o konuyla ilgili?
Sayının kademeli olarak düşürülmesini doğru buluyorum diyor.
Hı hı.
Ancak ilk 11'deki o yabancı kısıtlamasına karşıyım diyor.
Evet. Ya zaten temel tartışma galiba buradan çıkıyor. Yani Okan Buruk'un da işte %100 futbol yayında itiraz ettiği nokta.
Evet.
Yani teknik direktörlerin hemen hemen tamamı, büyük çoğunluğu özellikle bu hani bu hesaba girme işini pek istemiyorlar.
Hı hı.
Yani hem sınırsız olsun yani ya kısıtlamaya karşılar hem de özellikle işte 3 yerli olsun, şu kadar tribünde olsun, bu kadar yedek kulübesinde olsun buna karşılar gibi görünüyor. Bir de tabii yani Okan Buruk'un değindiği bir noktada şu oldu. O şeye de özellikle çok vurgu yaptı. Hani bir sonraki sene, şimdi bu sezon değil ama bir sonraki sezon şöyle bir zorunluluk olacak. Altyapıdan bir futbolcuyu ilk 11'e yazma zorunluluğu.
Evet.
Tamam mı? Ve altyapı kriteri de şöyle oluyor. UEFA'nın genel kriteri şöyle. 15-21 yaş arası 3 yılını o kulüpte geçirmiş olması lazım. Yani ben gittim 18 yaşında bir oyuncuyu aldım, kendi altyapıma kattım, onu altyapı oyuncusu olarak yazıyorum, olmuyor, onu saymıyor.
Hı hı. Hayır.
Asıl buna karşı. Yani bu ben hayatımda böyle saçma bir kural görmedim diye tepki gösterdi. Belki bence zamanla, yani şimdi bu sene değil ama o altyapı oyuncu zorunluluğu, ilk 11'e yazma zorunluluğu bence kalkabilir.
Hı hı.
Yani çok kalabileceğini zannetmiyorum o kuralın.
Zaten hatırlarsın ilk kural çıktığında <clears throat> yine Sergen Yalçın'dan örnek vereceğim. Yaptığı açıklama vardı. Yani Anadolu'daki kulüpler ne yapacak? 9 kişi mi 10 kişi mi çıkacaklar sahaya dedi.
Evet. Ajax'la kıyaslıyorsunuz hep ama hiç altyapı tesislerini gezdiniz mi?
Aynen öyle. Yani senin dediğine çıkıyor. O 15-21 arasını kulüpte geçirmiş oyuncu bulmak,
3 yıl. 15-21'in 3 yılını.
3 yılı kulüpte geçirmiş olmak, hele ki Anadolu kulüplerinde onun da dediği gibi kolay olacak mı?
Aynen. Evet. Yani.
Göreceğiz neler olacağını.
Evet.
Hep beraber göreceğiz. Neyden devam edelim? Transferlerden mi devam edelim Cemil abi?
Edelim. Tamam.
O zaman
Başka Ahmet Başkan'ın var mı kritik? Ha bir de Ahmet Başkan şey demiş. Dedi. Küme düşme kaldırılsın.
ha evet, o son madde olarak burada.
Evet. Yani şeyler küme düşmesin. Bu sene kimler düştü? Kayseri, Malatya ve Ankaragücü.
Malatya.
Yani ben burada bu şeyin gerçekten mantığını anlamakta zorluk çekiyorum.
Eğer sezon oynanamamış olsaydı, tamamlanamamış olsaydı salgın nedeniyle, evet bu tartışılabilirdi.
Hı hı. O zaman tartışılabilirdi bu konu.
Çünkü küme düşme hakikaten ağır bir netice.
Hı hı.
Bir ligden alt lige düşüyorsunuz. Ona gelirleriniz ona göre azalıyor vesaire vesaire. Tekrar çıkmak öyle kolay değil.
Fransa'da yaşandı işte örneğin. Amiens'le Toulouse düştü. Lig tescil edilince.
Evet. Şimdi mesela ama orada oynanmamasına rağmen ligi böyle tescil ettiler ve düşürdüler.
Hı hı. Evet.
Hatta mahkeme tavsiye kararı verdi düşürmeyin diye. Ona rağmen lig yönetimi kararını değiştirmedi.
Hı hı.
Ama bu tartışılabilir. Ama maçlar oynanmış. Sahada her şey belli olmuş.
Bu arada herkes eşit şekilde, adil şekilde sahaya çıkmış.
Aynen öyle. Yani hani bu takımlardan biri böyle ağır bir koronavirüs vakası atlatsa acaba haksızlık mı oldu diye düşüneceğimiz bir durum da olmadı.
Hı hı. Evet.
Yani koronavirüsten en çok etkilenen kulüp Beşiktaş oldu herhalde.
Tabii Adem Ljajic ve Umut.
Ve Umut Nayir'i oynatamadı.
Evet.
Yani.
Ki Ljajic de fena da dönmemişti pandemi arasından sonra.
Evet. Aynen öyle. Yani onun dışında Süper Lig'de koronavirüs nedeniyle futbol oynatamadı, futbolcusunu oynatamayan olmadı.
Hı hı.
O yüzden ben gerçekten bu niye küme düşme kaldırılsın ben mantığını çözebilmiş değilim. Yani mantıklı bir açıklama yapılırsa mesela pandemiden çok etkilendik. Galatasaray salgında küme düşüyor.
Hı hı.
Yani aldığı puan yok işte 6 puanla bitirdi.
2 puan almıştı değil mi? Al, yani pandemi arasından sonraki o puan durumu 6 puan.
İşte orada toplam 6 puanla bitirdi. İşte bir galibiyet, 3 beraberlikle bitirdi. Yani hani küme düşme hattında bitiriyor şeyi.
Hı hı.
Veya Trabzonspor şimdi derse ki ben salgından önce liderdim. Değil mi?
Doğru, doğru.
Yani.
Bu mantıkla herkes kendine pay çıkarabilir.
Evet yani aynen öyle. Sivasspor diye herkes bir şeyler diyebilir ya. Ben bir mantık bulamadım bu şeyde.
Hı hı.
Bilmiyorum yani. Gözden kaçırdığım bir şey olabilir. Beni affetsinler. Özür dilerim <laughs> eğer öyleyse.
Fenerbahçe'ye geçelim istersen.
Evet, Fenerbahçe yeni teknik direktörünü bekliyor artık değil mi?
Fenerbahçe'de de
Şu kupa maçı oynansın da <laughs> resmi açıklama yapılsın.
artık evet. Aynen öyle. Ya isim belli zaten.
<laughs> Evet yani. <laughs>
<laughs> Bir kupa maçı kaldı. Ondan sonra herhalde zaten çalışmaların yapıldığını biliyoruz.
Evet.
Sportif direktör Emre Belözoğlu futbolu bıraktı.
Ya ben orada bir soru işaretim var benim.
Zaten o yani ben o son maçtan sonra izlediğimde bırakmış gibi hissettim.
Hayır, şöyle bir soru işaretim var. Evet. Belki bırakmış.
Evet.
Yani gene belki falan gibi kelimeler kullandı bu arada.
Hı hı.
O yüzden bir soru işareti koyuyorum ama şimdi ne dedi Emre? Cumartesi gecesi bir iki güne daha doyurucu bir açıklama yapacağım kamuoyunun karşısında. Fazla şimdi konuşmayacağım dedi. O bir iki günü geçtik.
Hı hı.
Yani bugün salı.
Salı.
Pazar pazartesi geçti. Salıya geldik. Ve Fenerbahçe'de bazı isimlerin işte sportif direktörlük, futbol şube sorumlusu olarak isimler, yeni isimler yazılıyor. Daha önce gündeme gelmeyen. Yalçın Koşukavak ismi bir yandan gündeme geliyor. Acaba burada Yani bir soru işareti koyuyorum. Emre Belözoğlu'nun pozisyonuyla ilgili bir soru işareti mi var acaba?
Hı hı.
Yani görev tanımıyla ilgili, pozisyonuyla ilgili niye Emre böyle çelişkili demeyeyim de açık kapı bırakarak konuştu.
Hı hı.
Maç sonrası, Rizespor maçı sonrası bir bakalım diyor, bir yandan değerlendirelim diyor. Bir orada bence henüz çözülmemiş bir şey var.
Hı hı.
Belki hiyerarşi, belki görevler, sorumluluklar ve bunların tanımlamaları, belki yetki alanları ama bir karışıklık var bence şu anda. Ne veya ne karışıklık demeyeyim, belki netleşmemiş bir şey var şu anda Fenerbahçe'de.
Ben de onu diyecektim. Acaba kesinleştirmedi mi? Futbolu kafada tam olarak bitirmedi mi? Böyle bir durumda olabilir mi? Yani bir sene devam edip etmeme arasında gidip geliyor olabilir mi?
Bence futbolu bitirme konusunda kararını vermiş.
Hı hı.
Çünkü ne dedi? Soyunma odasına gittim, anamı aradım, helalleştim. Yani insan ne zaman helalleşir? Bir şeyi bitirdiği zaman helalleşir.
Hı hı.
Ya başlarken ya bitirirken. Genelde bitirirken değil mi?
Hı hı.
Mesela bir arkadaşımız ayrılır işten, ne der? Hakkınızı helal edin der, helal olsun dersin falan filan.
Evet.
Ondan sonra yani helalleşmelere geldiği için iş, yani futbolu bırakma konusunda bir soru işareti yok da sonrasıyla ilgili bence bir soru işareti var.
O pozisyon almadı diyorsun sen.
Netleşmemiş bir şey var.
Hı hı. Ama en azından
O da herhalde bu hafta içinde çözülür.
şu an en azından çalışmalar yaptığını biliyoruz.
Evet, doğru.
Sportif direktörlük adı altında diyelim.
Evet.
Yani tam olarak görev o değil.
Evet. Adı konmamış, <laughs> aynen.
Konmamış sportif direktör olarak şu an çalışmalar yaptığını biliyoruz. Ki ismi geçen futbolcular da var.
Evet, tabii tabii.
Türkiye'den de örnek verecek olursak herhalde ismini söylemekte problem olmaz. Mert Hakan diye biliniyor zaten artık.
Tabii canım, o da bitmiş transfer zaten.
Dolayısıyla böyle çalışmalar da var ama Emre Belözoğlu'ndan da bir açıklama bekleniyor açıkçası.
Evet, Emre Belözoğlu'ndan veya Fenerbahçe kulübünden.
Evet. Hı hı.
Yani belki kulübün demesi lazım ki artık Emre Belözoğlu işte şu tarihten itibaren artık şu görevle kulübümüzde yer alacaktır. Neyse yani.
Hı hı.
Bir soru, bir şey var orada. Şu anda çözülmemiş bir şey var orada.
Hı hı.
Bir düğüm var yani.
Bu arada tabii yarın da kupa finali var. Biraz önce konuştuk.
Evet.
Trabzonspor'la Aytemiz Alanyaspor karşı karşıya gelecek. Trabzonspor için herhalde sezonu biraz daha moralli bitirmek için
Evet. Bir teselli olabilir.
aynen öyle. Böyle bir kupa finaline çıkacaklar.
Erol Bulut için de kariyerine, yani olası <laughs> Fenerbahçe kariyerine başlarken dur peçete isteyelim ya.
Aha.
Sen niye bu kadar terledin?
Ben acayip terledim. Evet.
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum.
Heyecanlandın tabii. <laughs>
<laughs>
Tamam, Yavuz Alp yardımcı olacak şimdi. O da daha güçlü bir başlangıç yapmak ister şimdi.
Hı hı.
Hani kupa şampiyonu olarak gelirse Fenerbahçe'ye başlarsa daha da güçlü başlangıç olur.
Hı hı.
Hani kimse artık bu saatten sonra kupa finalini kaybederse eğer, aa kupayı kazanamadı, niye Erol Bulut geliyor demeyecektir.
Çok teşekkür ederim.
İtiraz noktası varsa itiraz edenler hani bu bir maç üzerinden olmayacaktır.
Hı hı.
Bakalım. Göreceğiz.
Kupa finali dedik. Ben bu arada terimi silmeyle meşgul olduğum için.
Evet.
<laughs>
<laughs> İyi yaptın. Erol Bulut. Evet yani şimdi Süper Lig'de de yavaş yavaş çehreler değişiyor. Bu arada şeyi anlamadım ya gene. Fuat Çapa ile niye devam etmiyor Kasımpaşa?
Evet.
Yani olacak iş değil yani. Aynı hatayı Akhisarspor Okan Buruk'ta yapmıştı.
Hı hı.
Hatırla.
Hı hı.
Kupayı kazandı Akhisarspor. Anlaşamadılar. Devam etmedi Okan Buruk. Sonra küme düştü Akhisarspor. Yani bir sene sonra yine kupa finali oynadı ama yani sonuçta küme düştü. Ligde kalamadılar.
Hı hı.
Şimdi Fuat Çapa harika bir performans gösterdi.
Başarılı mı? Başarılı.
Çok başarılı.
Yani ilk yarıda küme düşer dediğimiz Kasımpaşa gelip 10.
Aynen öyle.
sırada bitirdi mi? Bitirdi ligi.
10. sırada bitirdi. İyi futbol oynadı. Kasımpaşa gerçekten ilginç. Her sezon artık galiba bu sene küme düşer diyoruz.
Aha.
Öyle başlıyor neredeyse son yıllarda. Gerçi bundan kaç sezon önceydi Mustafa Hoca'yla bir ara liderlik, şampiyonluk hesapları yapılıyordu.
Doğru.
Ama oradan çok hızlı bir iniş oldu, düşüş oldu.
Hı hı.
Vallahi ilginç yani. Niye Fuat Çapa'yla yollar ayrılıyor? Anlamadım yani.
Sözleşmesi sona ermiş.
Tamam. Devam et işte, ne güzel.
İşte evet yani <laughs> sözleşme sona erince yeni bir maceraya başlayalım dediler herhalde.
<laughs> Ya evet yani almış seni küme düşme hattından çıkarmış, 10. sırada bitirmiş.
Tadında bırakalım mı dediler acaba?
Olabilir. Yeni bir heyecan.
Tabii.
Maceracı bir ruh var Kasımpaşa'da diyorsun yani.
<laughs> Muhtemelen.
<laughs> Olabilir peki.
Olabilir.
<laughs> Olabilir.
Son olarak da istersen bir de şeyi konuşalım. Medipol Başakşehir'in de Avrupa macerası başlayacak.
Evet.
Lig bitti. <clears throat> Lig şampiyonu oldular. Kutlamayı da yaptılar.
Evet.
Bayrağı da astılar köprülere.
Evet.
Ve şimdi de 5 Ağustos'ta şimdi Avrupa macerası devam edecek. Kopenhag maçı var. Avantajlılar. 1-0 kazandılar.
Evet.
Ama daha sonrası için biraz şanssız bir kura. Manchester United. Yani muhtemelen Manchester United diyorum ama yani Manchester United gelecek. Belli ki 5-0 kazanmışlar çünkü.
Evet, Laskinizi. Evet, tabii yani Manchester United olacağını söyleyebiliriz rahatlıkla.
Hı hı.
Ya yeter ki önce bir Kopenhag engeli aşılsın.
Tabii.
Çünkü şimdi bu tip şeylerde Okan Buruk'un da gördüğüm kadarıyla biraz endişesi o. Herkes, yani biz de buraya geldiklerinde sohbette, programda Murat Kosova'yla Rıdvan Hoca direkt hani Kopenhag maçı geçirmiş gibi Manchester United'ı soruyoruz.
Hı hı. Evet.
Sordular. Herkes de öyle soruyor. Ve bu odaklanmayı olumsuz yönde etkileyebilir. Eminim ki bununla ilgili Okan Buruk ve yardımcıları bununla ilgili çalışmalar yapacaktır. Çünkü herkes Manchester United'ı konuşuyor.
Hı hı.
Bir kere bir sağlıkla geçmek lazım. Ya tek maç olduğu için biraz daha şansı az olan şansı biraz artmış oluyor.
Hı hı.
Nitekim Mahmut da galiba, değil mi? Mahmut'tu galiba bizim yayında NTV'de. O da dedi yani tek maç olması şeyi arttırıyor dedi.
Hı hı.
Şansımızı arttırıyor, umudumuzu arttırıyor dedi. Ya bir kere tabii çok ilginç bir Ağustos ayı olacak.
Gözler Köln ve Lizbon'da olacak. Yani ilk kez 8'li final izleyeceğiz Avrupa Kupalarında. Tek maç, eleme usulü.
Evet.
O yüzden tek maç olması da sürprizlere gebe. Umarız o sürprizlerden biri de Başakşehir olur.
Kesinlikle sürprizlere gebe. Şöyle düşünebiliriz. Şimdi Medipol Başakşehir Kopenhag'a geçti.
Evet.
Sonrasında kazandığı 3 maç olursa, 3 maç kazanırsa şampiyon.
Evet.
Avrupa Ligi şampiyonu.
Hatta şöyle söyleyeyim sana. Hiçbir maçı kazanamadan şampiyon olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Beraberlik, uzatma, penaltı.
Penaltı.
Beraberlik, uzatma, penaltı. Yani hiçbir rakibini 120 dakika sonunda yenmeden şampiyon olabilir.
Gol yemesine gerek yok.
<laughs> Aynen.
Gol atmasa da olur. <laughs>
Bol bol penaltı çalışsınlar. <laughs> Visca da iyi penaltıcı.
Penaltılarla şampiyon olabilirler.
Gerçi Kayseri maçında kaçırdı değil mi?
Tabii biz böyle düşünüyoruz da diğer kulüpler de muhtemelen böyle düşünüyordur.
Tabii tabii yani.
Avantaja çevirmek istiyorlardır bu durumu.
Aynen öyle yani bu asıl favorileri biraz tedirgin ediyordur.
Hı hı.
Çünkü favori olan iki maçta ben gücümü gösteririm, elerim diye düşünüyordu muhtemelen. Şimdi tek maç onlar da daha tedirgin oluyordur yani.
Muhtemelen.
Evet.
Tabii ama Manchester United'le konuşacak olursak özellikle Bruno Fernandes'i transfer ettikten sonra, çünkü Bruno Fernandes evet iyi oyuncu ama çevresini de yükselten bir oyuncu olarak ön plana çıktı.
Onlar da formu yükseldi. Evet. Aynen öyle. Kaç gol?
Pogba'nın,
Evet.
Rashford'un, ondan sonra Martial'in, herkesin orada formu yükseldi. Goller atmaya başladılar. Pogba'nın bile, özellikle o tartışılan Pogba'nın bile Manchester United'da grafiği yükseldi, ivme kazandı.
Evet.
Dolayısıyla bu açıdan biraz sıkıntılı bir kura.
Evet yani kötü bir zamana denk geldi.
Yine de yani avantajlara göre.
Mesela bundan birkaç ay önce olsaydı belki daha da avantajlı olabilirdi Başakşehir, Medipol Başakşehir. Şu şeye bakacağım. Acayip gol asist katkısı yaptı. Tam şimdi rakam aklımda değil.
Hı hı.
Nereye gitti ya bu Bruno Fernandes? Ha.
Tabii sen bu arada konuşurken Manchester United'da ben de şundan bahsedeyim o zaman.
Bak 20 maç tamam mı?
Hı hı.
Bu sezon 19 gol 10 asist. Bunu United. Evet 20 maç 19 11 özür dilerim 10 gol 8 asist. 8 asist.
Hı hı.
20 maçta 10 gol 8 asist.
8 asist.
Neredeyse maç başına bir gol veya asisti var yani.
Tabii. Bir gole doğrudan katkısı var neredeyse.
Evet.
Tabii şöyle bir durum da olabilir şimdi Manchester United'da. Ağustos ayında oynanacak. Şimdi önümüzde bu haber de var.
Hı.
Kulüplerin de itirazı var Premier Lig'de.
Evet, Premier Lig'de bir sorun var.
12 Eylül'de şimdi başlamasını istemiyor bazı kulüpler. Özellikle Avrupa'ya katılanlar bu süreçten dolayı şimdi Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklar, Avrupa Ligi'nde oynayacaklar. Biraz daha fazla bir dinlenme süresi istiyorlar. Dolayısıyla şimdi bu Ağustos ayında oynanacak Avrupa Kupalarında belki de tamamen bu düşünce tabii.
Hı hı.
Yani eğer 12 Eylül'de başlayacaklarsa belki Manchester United Avrupa Ligi'ni biraz da rolantiye alabilir belki.
Hı hı. Ne olabilir?
Çünkü şampiyonluk aldı ve şampiyonluk iddiasıyla yeni sezona başlamak isteyecektir bu kadroyla.
Şampiyonlar Ligi biletini de aldı cebine. Olabilir.
Dolayısıyla böyle bir ihtimal de doğabilir kulüpler için.
Olabilir. Zaten İngiliz kulüpleri yani iddialı favori İngiliz kulüpleri genelde zaten Avrupa Ligi'ne bakışları, eğer Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorlarsa Şampiyonlar Ligi biletini alma yolu olarak görüyorlar Avrupa Ligi'ni. Çok Avrupa Ligi'ni önemsemiyor İngiliz kulüpleri.
Hı hı. Evet.
Özellikle işte Arsenal, Chelsea, United, ne bileyim City, Liverpool, bunlar hep yani hep Şampiyonlar Ligi'nde oynayanlar.
Hı hı. Evet.
Dediğin gibi böyle bir etki olabilir. Haklısın. Evet. Bakalım. O zaman biz Premier Lig'den rica edelim takvimi değiştirmesin.
Tabii tabii. Bizim için değiştirmesinler. <laughs> Bakalım göreceğiz. 5 Ağustos'ta oynanacak karşılaşma.
Evet. Kopenhag maçı 5 Ağustos'ta.
Başarılar Kopenhag maçı. Ondan sonra Köln'e geçilecek.
Evet.
8'li final şeklinde.
Evet. Heyecanlı olacak.
Ağustos ayı da yoğun geçecek aslında bizim için.
Evet.
Baktığımız zaman bu kez ligler bitti ama Avrupa Ligi heyecanı aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Hem de bir Türk takımı var.
Dikkatli takip edeceğiz. Eklemek istediğim şey var mı Nebil?
Yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Futbol Net'i noktalıyoruz. Tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.